Değerli izleyicilerimiz, bugün stüdyolarımızda astrolog Emine Coşkun'la birlikteyiz. Bomba gibi konulardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört Türkiye için nasıl bir yıl olacak? Tabii ki burç yorumlarını da ele alacağız ve yaklaşan yerel seçimlerde neler olacak? Hepsini konuşmak için sabırsızlanıyorum. Hemen hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok iyiyim, teşekkürler. Siz de Eylül Hanım?
Ben de iyiyim. Enerjiniz harika.
Çok da güzel görünüyorsunuz siz de.
Aman efendim siz de.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Böyle karşılıklı güzel bir enerjiyle bugün birçok konudan bahsedeceğiz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Ee, tabii ben hemen bekletmek de istemiyorum şimdi izleyenlerimizi. Efendim iki bin yirmi üç e, çok tatsız bir yıldı. Hani güzel geçirdik diyeni de hiç duymadım ben açıkçası. Maalesef hem ülkemiz adına çok acı kayıplar yaşayarak zorlu bir süreçten geçtik. Hem de kişisel olarak da zor bir yıldı. Çevremden duyduğum kadarıyla tabii ki. Fakat iki bin yirmi dörtten çok mutluyuz Emine Hanım.
iki bin yirmi üç yılından bahsettiniz. Şimdi geçen sene, yani iki bin yirmi üç yılında da, hatta tam bu zamanlar yine biliyorsunuz seçimleri konuşuyorduk yıla ilk girdiğimizde.
Evet. Evet.
Elbette ki yine umudumuz vardı, güzel bir yıl bekliyorduk. Ama tabii astroloji penceresinden baktığımızda bizi bekleyen böyle belirsiz, muallakta bir şeyler vardı. Unutmuyorum, yine bu zamanlarda diyorduk ki işte seçimler var, çok önemli bir şey olacak ama ne olacak? İşte deprem mi olacak, büyük bir kayıp mı yaşanacak? Olasılıklar çok çok vardı ve diyorduk ki biz bu seçimlerin acaba ertelenir misini konuşuyorduk o dönemde.
Evet, çok konuşuldu.
Ve derken biliyorsunuz altı Şubat'ta dünyamız başımıza yıkıldı. Depremleri yaşadık.
Maalesef, maalesef.
Ee, ve ondan sonrasında biliyorsunuz seçimlerde de yine e, çok etkilenmedi ama şu andaki iktidar partimiz kazandı. Şimdi şu anda da yine aynı şekilde yine seçimleri konuşuyoruz. Ve yine seçimleri konuşuyoruz ve yine bir önümüzde bizi bekleyen bazı sürprizler var. Onlardan bahsedelim.
Tamam, tabii ki. O zaman ilk sorum şöyle olsun benim. iki bin yirmi dört Türkiye için her anlamda tabii ele alacağımız yerler var ama güzel bir yıl mı, hoş bir yıl mı?
Hı hı.
Ne bekliyor bizi?
Şimdi iki bin yirmi dördün e, öncelikle şunu söyleyeyim, çok önemli bir yıl. E, dünya için de çok önemli bir yıl. En önemli transiti tabii ki Plüton'un Kova'ya geçmesi, tüm astrologların da belirtmiş olduğu gibi.
Evet.
Türkiye için en önemli nokta bu. Çünkü Plüto bir dış gezegen, jenerasyon gezegeni ve etkileri yavaş ama çok etkili olur. Dolayısıyla bu Türkiye'nin finans alanına artık geçiyor. Hemen yirmi bir Ocak itibariyle. Dolayısıyla da Türkiye'nin daha ekonomik yapılanması, kazançları diyelim, işte dış ülkelerle olan e, maddi bağları diyelim, oralar, işte vergi sistemleri, ülkede yaşayan insanların kazançları, oradaki orantılar gibi e, konuları konuşacağız. Bir de çok önemli bir ayrıntı var. E, şöyle söyleyeyim, mesela Plüto bir sabit gezegende, yani Kova'da, e, Türkiye bir Akrep burcu.
Hı hı.
E, ve ciddi derecede de akrep stelyumumuz var. Yani dolayısıyla Türkiye'nin astroloji haritasını çok etkileyen bir yerleşim var. Dolayısıyla şöyle bir özetlemek istersek, yani yılın ilk yarısı ve ikinci yarısı olarak söylüyorum bunu. Yılın ilk yarısında özellikle tabii seçimleri daha çok Türkiye konuşuyor olacak.
Evet.
İşte seçimlerle ilgili bir yarış var. E, ciddi bir gerçekten başa baş, baş gidecek de bir yarış olacak gibi duruyor. Ama diğer yandan yani yılın ikinci yarısında daha çok arka plan konuları Türkiye konuşuyor olacak. Yani bunlar ne derseniz şu anda mesela bir düşmanlıklar var biliyorsunuz, dünya üzerinde savaşlar yaşanıyor.
Zaten. Evet.
E, ve Türkiye'de bir şekilde bu savaşların içine oradan buradan çekilmeye çalışılıyor. Şimdi o yüzden yılın ikinci yarısı burada biraz daha gizli düşmanlıklar yılı olabilir diye düşünüyorum. Diğer yandan e, çok önemli transitleri alacağız. Mesela Mart, Nisan aylarında bunlar da Türkiye için çok önemli. Türkiye'nin tam e, haritasının tepe noktasında bir Satürn geçiyor artık. Şimdi Satürn evet Akrep stelyumumuzu destekliyor. Ancak özellikle iktidarı, önemli insanları, yönetimde bulunan kişileri, onların yaptıkları, yapamadıkları veya yapmaya çalıştıkları konularda bir takım engeller getirebilir. Özellikle söylemek istediğim bir şu var aslında, bir takım sağlık sorunlarıyla, yine böyle önemli kişilerin sağlık sorunlarıyla sanki ilgilenecek Türkiye. Hani öyle de söyleyebilirim.
Siyasi isim diyebilir miyiz?
Siyasi isimler diyebiliriz, aynen öyle. Önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü Satürn genellikle hani kısıtlayan ve otorite figürlerini işaret ettiği için ve bu otorite figürlerinin, çünkü orada bir önemli kavuşum olacak, biraz sonra söyleyeceğim. Bunlar onları temsil ediyor. E, genel olarak biraz arka plan enerjileri ve eğitimi çok konuşuyor olacağız. Onu da söylemek istiyorum. Evet, Türkiye eğitimi çok konuşacak.
Eğitim.
Eğitimle ilgili konularda önemli konu başlıklarımız olacak gibi duruyor yıl içinde.
Yani genel itibariyle yine bir şeylerle uğraşacağız gibi görünüyor.
Evet, evet, evet.
<laughs> Amiyane tabirle tabii ki. Şimdi önümüzde otuz bir Mart yerel seçimleri var efendim ve tabii ki aslında en çok burada konuştuğumuz şehir İstanbul. Neden? Şu anda zaten görevinin başında olan Ekrem İmamoğlu yeniden aday oldu, siz de biliyorsunuz. Ve tabii ki iktidar partisinin de aday göstermiş olduğu Murat Kurum var. Şimdi Ekrem İmamoğlu İkizler Burcu, üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu. Murat Kurumsa Boğa Burcu ve yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu iki kombinasyon kıran kırana bir mücadele mi getiriyor?
Gerçekten de kıran kırana, başa baş, burun buruna hatta diyebileceğim bir mücadele olacak.
Eyvah.
Şimdi ama şunu söylemek istiyorum. Seçimlerin hemen öncesinde bizim için biraz önce bahsetmiş olduğum gibi yine böyle Mart'ta, Nisan'da önemli bir takım hareketlilikler söz konusu olacak. Biraz önce girişte bahsettik ya, iki bin yirmi üç yılına da böyle konuşarak girdik ve altı Şubat depremlerini yaşadık. Şimdi ben deprem olacak demiyorum.
Çok da merak ediliyor bu arada bu yani beklenen İstanbul depremi.
Ee, ama deprem kadar etkili olabilecek gerçekten bu bir ekonomik deprem olabilir mesela. Ee, onun yanı sıra şimdi Satürn balıkta bizim için hep su elementlerini konuşturuyor. Yani suyla ilgili denizlerden gelebilecek konular, denizler, yani inanılmaz mesela tsunamiler. Bu sene iklimsel tabii ki, yani çünkü Plüto Kova burcuna geçmiş oluyor.
İklimsel bir durum.
Artık zaten bir küresel e, inanılmaz bir dalga var. Yıllardır yaşıyoruz ama Plüto'nun Kova'ya geçmesiyle bunun daha büyük fragmanlarını yaşayabiliriz.
Evet.
Şimdi seçim öncesi tıpkı geçen sene gibi yine böyle bir farklı bir şey yaşanırsa bu her alanda olabilir ve seçimlerde İstanbul'u e, temsil eden, yani İstanbul adaylarını diyelim, etkiler mi orasını bilmiyorum ama haritalara bakacak olursak şimdi senin dediğine geliyorum.
Evet, gelelim ona.
İki adayın da inanılmaz yakın, böyle resmen başa baş görüyorum. Yani haritaların işte doğum tarihine oturup da çok detaylı bu arada incelemedim ama doğum tarihlerini biliyorum. Şimdi e, birisi ikizler, bir diğeri Boğa burcu.
Evet. Boğa.
E, şimdi Ekrem İmamoğlu'nun biliyorduk adaylığını. E, Murat Kurum'un adaylığı daha yeni açıklandı. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun ben haritasını bildiğim için yine de sınırlarda kim gelirse gelsin, yani karşıda kim geleceğini bilmediğim halde sınırlarda görüyordum kazanma şansını.
Onun haritasına yönelik.
Onun haritasına göre.
Evet.
Şimdi Murat Kurum gelince yani karşı tarafa öyle bir aday çıktı ki şöyle söyleyebilirim size, sanki özellikle seçilmiş bir hani kişi gibi o ya seçilmiş harita, yani o yarışta kazanabilme olasılığı yani Ekrem İmamoğlu'na karşı en yüksek kişilerden biri belki de.
Seçilmiş harita. <laughs>
Çünkü baktığımda şimdi şöyle bir tarif vereyim size. Eğer ki yirmi altısından önce bu seçimler olsaydı, eğer yirmi altı Mayıs'tan önce, o zaman derdim ki biraz önce konuşurken seninle ufak bir onun şeyini yapmıştık ya, daha şanslı görürdüm belki.
Evet. yirmi altı Mayıs öncesi.
Evet, e, kimi? Ekrem İmamoğlu'nu. Ama bu yirmi altı Mayıs'a kadar olan süreç Murat Kurum'un haritasını çok destekliyor. O yüzden
Bu geçişlerle de ilgili olabilir mi o dönemde olacak? Ee, tabii ben ne var bilmiyorum da şimdi.
şimdi tabii bakın nasıl oluyor biliyor musunuz? yirmi altı Mayıs'tan itibaren Jüpiter ikizlere geçiyor.
Hı.
Şimdi Ekrem İmamoğlu İkizler Burcu.
Evet.
O saate kadar, yirmi altısına kadar ise Jüpiter Boğa'da, Murat Kurum da Boğa Burcu.
Çok kıran kırana gerçekten ya.
O kadar başa baş gidecek ama ben A K P'nin seçimleri alacağını söylüyorum. Söyleyebilirim rahatlıkla.
Bomba yorum oldu. Şimdi son nokta bu mudur? Murat Kurum alıyor mu? Kazanıyor mu? Büyük ihtimal.
Çok çekişmeli olacak. Çok heyecanlı, yaratıcı ama alacak. Murat Kurum alır.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun aslında ben birazcık da buna değinirsek, e, şimdi beş yıl öncesine gidersek e, astrologların aslında mercek altına aldığı bir isimdi ve haritası da bu anlamda çok dikkat çekti.
Hı.
Yani haritasındaki bazı geçişler, gezegenlerinin retro olması vesaire çok konuşulmuştu. Hatta çok da böyle o zaman da çok kıran kırana bir mücadeleyle kazanmıştı. Herkes çok şaşırmıştı vesaire.
Onun kendi haritasıyla alakalı sanki siyasi kariyerine yönelik bir değişim de söz konusu olabilir mi bu noktadan sonra?
Ee, Ekrem İmamoğlu için mi konuşuyoruz?
Evet.
Tabii mesela kendisinin yıl bazında, yani doğduğu aya yıla göre konuşuyorum ben.
Evet.
Plüton'un sanırım yetmiş bir doğumluydu.
Evet, üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir.
Heh. Şimdi yetmiş bir yılı burada aslında izleyicilerimize şunu da söyleyeyim. yetmiş bir yılında doğanlar çok önemli bir zaman dilimi sizi bekliyor.
Onu da geçelim buradan.
yetmiş birliler gerçekten inanılmaz. Sadece yetmiş birliler değil ama şu anda yani şeyi geçtiği için söylüyorum bunu. Çünkü şöyle, yetmiş bir yılında Plüto gezegeni Başak'tan ayrılarak teraziye geçmiş. Dolayısıyla şimdi Ekrem İmamoğlu'nun Plüto'su acaba Başak'ın sonlarında mı, terazide mi bilmiyorum. Şu an aklımda yok haritası. Eğer terazide ise ve kendisi bir ikizler, inanılmaz kariyeri anlamında bence müthiş bir basamak atlayacağını söyleyebilirim. Ama işte o kadar sınırda ki bu şey seçim.
İşte, evet.
Burada bazı değişiklikler olabilir. Seçimlerde kaybetse bile Ekrem İmamoğlu sonrasında bu kariyerinde, bu e, siyasi alanda ben çok büyük çıkışlar yakalayacağını söyleyebilirim.
Buradan da moral vermiş gibi bir şey olduk ama.
<laughs> Çünkü kesinlikle, kesinlikle öyle.
<laughs> Yani kaybedilse bile güzel bir şey onu bekliyor.
Aynen öyle. Yani hem terazi Plüto'sundan ötürü, yani kovaya geçen Plüto'dan bir yandan Jüpiter ikizlere geçiyor. Kendi ikizler burcu gökyüzünün müthiş desteğini alıyor. O yüzden kıran kırana diyoruz bu şeye.
Evet.
Yani resmen bir günle, çünkü astroloji öyle bir şey.
Saat, dakika, değil mi?
Bir saatle bir şeyler değişebilir. Mesela bakıyorsunuz iki kişinin haritasına, işte arada yarım saat var. Birinin şans noktası on ikinci eve düşmüş, birininkisi birinci evde. Diğeri bambaşka bir hayat yaşar. Bakın diğer her şey aynı, ha, fark etmiyor.
Çok ilginç ya.
Ee, ve o dakikada maalesef mesela e, bir virgül koyacağım. İşte Acun Ilıcalı, yakinen tanıdığım aynı gün doğmuş bir danışanım var. Acun Ilıcalı nerede diyor bana.
<laughs> Ben neredeyim?
Ben neredeyim?
<laughs> Çok doğru.
Ya ne yapayım, iki üç saat bekleseydin. Böyle işte enteresan bir şey astroloji.
Bu ama e, doğduğumuz zamandaki o gökyüzündeki yıldızların konumlandırılması vesaire bununla belirleniyor zaten, değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Aynen öyle. Evet.
Ama çok üzücü bir durum gerçekten.
Evet.
Şimdi Acun Ilıcalı'ya baktığımız zaman haritası zaten çok konuşuluyor, çok araştırılıyor.
<laughs> Evet.
Geldiği nokta ve kazançlarıyla zaten konuşulan bir isim. E tabii ben olsam ben de kıyaslardım.
Medyanın tartışılmaz <laughs> divası, aynen.
Divası. <laughs> Aynen öyle. Magazinel de bir isim bu arada. Konuşulurluğu da var.
Aynen ve e, bilmiyorum bahsetmek burada doğru olur mu ama çok iyi bir yıl bekliyor onu.
Aa.
Evet.
Ay buradan ona da bir müjde vermiş olalım o zaman.
<laughs> Aynen.
Şimdi seçimlerden biraz daha devam edelim istiyorum.
Buyurun.
Tabii astroloji efendim o kadar geniş bir konu ki. Hani konu konuyu açabiliyor bu şekilde. Şimdi evet, Ekrem İmamoğlu ve Murat Kurum'un mücadelesinden kıran kırana olan seçim durumundan bahsettik ama bu seçimlerden sonra, yani yerel seçimden sonra Türkiye nasıl bir noktaya evrilecek? Bizi ne değiştirecek bu anlamda?
Hı hı. Bunun için tabii astroloji sadece olasılıkları söylüyor. Birebir olayları işte tarih de veriyor bu arada. Biz tarih de bilebiliyoruz ama ölçüyü bilemeyebiliriz.
Evet. Evet, tutturabiliyorsunuz gerçekten.
Hani ne olacak ne olmayacak ki. Ben Hani Türkiye haritasına şöyle baktığımda mesela işte Plüton'un Kova'dan geçişi Türkiye'ye çok önemli etkisi tabii ki olacak. Ama bu sadece bu yıl için söylemiyorum bu arada bunu. iki bin yirmi altı yılı için de söylüyorum. Yani bu etki iki bin yirmi altıda daha belirgin ve hissedilir olacak. Öyle söyleyebilirim. Genel olarak şöyle diyebilirim. Mesela Mart ayında çok önemli bir tutulmamız var. Ve Mart ayındaki tutulma e, Türkiye'nin Mars'ının üzerinde olacak. Ve ben burada biraz askeri hareketlilik bekliyorum. Mars mesela şu anda bizim tam şu çekimi yaptığımız anda da transit Mars Türkiye'nin Mars'ına kare yapıyor. Ve dolayısıyla da açık düşmanlıklar dediğimiz alan bu arada burası yedinci evden geliyor. Ve dolayısıyla Türkiye'nin buna bir karşılığı, buna bir cevabı olacağını düşünüyorum ben. Bu Mart ayındaki tutulmayla beraber burada karşı bir cephe oluşturacağımızı düşünüyorum açıkçası. Diğer önemli bir mesela yani yıl içerisinde tabii tutulmalar bizim için önemli. Mesela sekiz Nisan'da yine bir tutulmamız var.
Çok önemli değil mi?
Hakikaten çok önemli bir tutulma ve bu tutulma nasıl anlatsam yani Türkiye'nin sosyal ilişkilerini diğer e, ülkelerle olan bağlantılarını çok ilgilendirecek açıkçası.
Diplomatik ilişkilerimiz mi değişecek?
Diplomatik ilişkilerimizi çok ilgilendirecek. E, meclisi çok ilgilendiren e, bir tutulma yaşayacağız. Orada bir karışıklık, yani çünkü Şironyen bir tutulma, tamam mı? Şiron, Şiron'un üzerinde.
Şironsa yandık zaten yani.
Derece olarak da tam on dokuz derece. Şimdi Şiron varsa astroloji dediğimiz nedir? Yaralı şifacı, klasik adı bu.
Aynen, aynen.
Ama Şiron şifa getirmesi için önce orada büyük bir zafiyet olması lazım. Anladınız mı? Bir yara olsun, bir, bir şey olsun ki şifa olsun.
Ki şifa olsun.
Yani bu anlamda çünkü Türkiye'nin yükseleni de yengeç ve bu sekiz Nisan tutulması bizim yükselimize de kare yapar durumda.
Bunu bilmiyordum.
Ee, <laughs> e, dolayısıyla arka taraftaki düşmanlıkları konuşuyor olabiliriz.
Akrep burcuyuz, onu biliyorum ama
Bakın Plüto Kova'da olduğuna göre siber saldırılar, teknoloji zaten bilim, bunları çok konuşacağız hayatımızda önümüzdeki yirmi yıl. Zaten artık uzaya, aya herhalde dolmuş seferleri falan çıkar diye e, bu sene için olmasa bile, çünkü e, sonbaharda bir daha bir Oğlak Burcu'na gerileyecek Plüto.
çıkarız herhalde yani.
Eylül gibi sanırım Aralık ayında bir daha kalıcı olarak geçecek. Ve dediğim gibi burada yani bizim güvenlik alanlarımız tüm mesela medyada olsun, bankacılık sektöründe çok çok önemli olacak. Özellikle Türkiye'nin Mayıs sonrası için söylüyorum ki iki bin yirmi beş Mayıs'ına kadar e, burada bence çok önemli gelişmeler kaydedeceğini, güçleneceğini hatta söyleyebilirim.
Heh, Güzel bir şey duymak istiyordum ağzınızdan.
Bu güzel. Bu güzel bir haber gerçekten. Çünkü Jüpiter on ikinci evimizden geçecek. Bu ne demek? Ee, aslında orada bir kalkan oluşturabilir. Ee, oradaki zafiyetleri iyileştirebilir. Veya oradaki çürük elmaları ayıklar. Anladınız mı?
Artık yani evet.
Tabii, çünkü onları göreceğiz orada.
Evet.
Onlar iyi ya da bir kötü şekilde çıkacaklar karşımıza. Dolayısıyla Jüpiter'in buradan önemli desteğini alıyor Türkiye. Burada bu güzel haberi vermek istedim açıkçası. Mesela iki bin yine güzel bir haber bu. Jüpiter'in İkizler seyahatinde olacak. Türkiye'nin ayı yirmi dokuz derece İkizler Burcu'nda. Bu iki bin yirmi beş için söylüyorum bunu bu arada. Mesela Jüpiter Türkiye'nin ayıyla kavuşacak. iki bin yirmi beşin Mayıs'ı gibi diyeyim size.
Hmm.
Bu da Türkiye için bu yıl bazında da aslında yavaş yavaş etkilerini görürüz. E, olumlu etkilerini görürüz. Çünkü Türkiye'nin iç konuları çok güçlenecek.
İç güvenliğimiz vesaire.
Tabii iç güvenliğimiz çok güçlenecek açıkçası. E, bu istihbarat burada çok iyi çalışacak, öyle söyleyebilirim.
Aa, çok harika.
Bu alanda gerçekten ülkemizde gurur duyabiliriz.
Peki, şunu da sormadan geçmeyeyim o halde. Evet, e, şimdi dünya gerçekten artık ortalık yangın yeri demek istiyorum. Çok fazla savaşlar, çok fazla zorbalıklar ki, e, İsrail, Filistin durdurak bilmiyor. Bunu hep konuşuyoruz artık her gün, her gün, her gün. E, biz bu noktada güzel bir şey söylediniz az önce. Yaka paça çekilmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani Türkiye bir şeylerin içine çekilmeye çalışılıyor. Bu bir gerçek. Şimdi bu noktada bizim böyle bir olasılığımız var mı? Ben bunu çok e, duymak isterim sizden. Yani İsrail-Filistin noktasındaki bizim gidişatımız ne olacak?
Olasılık derken yirmi beş Mart'taki tutulma açıkçası bana biraz savaşın ayak seslerini göstermiyor değil açıkçası.
Saklamaya da gerek yok.
Şimdi zaten şu anda mevcut savaşlar var. Yeni yeni savaşlar da zaten aktifleşiyor. Önemli bir tutulma yaşayacağımızı söyledim biraz önce. Yanlış bir şey söylemek için tekrar da ben hep notlarıma böyle bir bakarım. yirmi beş Mart'ta o beş derecedeki terazi tutulması, yani Mars üzerinde, şimdi Mars üzerinde savaşçı gezegen üzerinde bir tutulma ve tutulma etkileri biliyorsunuz yaklaşık altı aydır.
Hı hı. Savaşçı gezegen zaten. Evet.
Şu anda o tutulmanın kaç dakika süreceğini tam olarak açıp bakmam lazım ama işte savaş dediniz ya, bir mücadele içinde, bir hareketlilik içinde olabileceğini söyleyebilirim. Ama bunu sadece Türkiye için söyleyemeyiz. Zaten Mars Plüto bir savaş dalgası yayacak. Yani bir üçüncü Dünya Savaşı başlama yılı gibi düşünebiliriz açıkçası. Ben böyle söylüyorum.
Ama bu uzun süredir yapılmaya çalışılıyor zaten bu arada.
Hı hı, hı.
Yani iki bin yirmi ikiyi de baz almak istiyorum ben. Hep konuşuldu. Üçüncü Dünya Savaşı, Üçüncü Dünya Savaşı. Çünkü birçok e, önde gelen liderler çıkıp açıklama yaptı. Üçüncü Dünya Savaşı geliyor, ayak sesleri duyuluyor vesaire. Ki bunu Rusya ve Ukrayna ile birlikte aslında o iliklerimize kadar hissettik, korktuk yani acaba oluyor mu?
Aynen.
Ama hep acabalarla kaldık ve bu uzun süredir var aslında.
Evet, Tür- mesela Türkiye hep aralarda e, yapıcı olmaya çalışan, dengeleri bulmaya çalışan bir E, misyon üstlendi.
Evet. Buradayız.
Türkiye'nin böyle bir misyonu var zaten. Yani biz akrep ülkesiyiz ama bizim Mars'ımız terazide. Terazi biraz böyle de uyumu, daha dengeyi. İşte artık son noktaya bakın. Türkiye'nin öyle bir haritası var ki bir akrebi düşünün. Son noktaya, bıçak kemiğe diyeyim size.
Dayanınca aynen.
Dayanıncaya kadar bu misyonu gösterir. Ama bıçak kemiğe dayanmışsa artık Türkiye hiçbir şeyin gözünün yaşına bakmaz. Tarihimize baktığımızda zaten yaşadığımız savaşlar, başarılarımızdan da göreceksiniz.
Görüyoruz.
Çoluk çocuk aç susuz demeden kanımızın son damlasına kadar savaşmış bir milletiz biz.
Aynen. Hala da öyleyiz.
Ay evet ve bu tutulma, hani ben biz savaşa gireceğiz demiyorum asla ama olası durumda gözünü kırpmadan bence girer.
Hala da öyleyiz. Korkmayız da demek istiyorsunuz.
Biz korkmayız. Ama Türkiye hiçbir şey olmaz, öyle düşünün.
Korkmayız. Ama gerçekten şöyle bir milletimize bakıyorum. Şöyle güzel bir özelliğimiz var. Evet, e, yani içimizde bazen ayrışabiliyoruz, tartışabiliyoruz, fikir ayrılıklarına girebiliyoruz.
Evet.
Siyasi anlamda konuşuyorum özellikle.
Hı hı.
Ama dışarıdan bir tehdit gelirse eğer, gerçekten hiçbir şeyin gözünün yaşına bakmıyoruz. Hemen bir kenetlenme özelliğimiz var.
Doğru. Evet, birbirimize dayan Evet evet gerçekten dayanışmayı çok seven bir milletiz.
Bu en çok bizde var. Biraz övüneceğim ama. <laughs> Evet.
E, gurur duyuyoruz tabii ki kendimizle, ülkemizle.
Evet. Mars'ımız da teraziymiş zaten.
Evet, evet aynen öyle. Mars'ımız terazi mesela, ayımız ikizlerde. Birazcık şey vereyim, tüyo vereyim size.
<laughs> Tabii.
En önemlisi bizim Merkür'ümüz terazide. E, Merkür terazide denge e, unsurudur biliyorsunuz.
O da mı? O. Evet, evet.
Adalet, diplomasi burada önemlidir. Bu diplomatik e, çözümler arar önce Türkiye. Ama daha sonra tabii akrebik kısmımız ortaya çıkıyor.
Akrebi de unutmayalım.
Güneşten başlıyor. E, verteksimize kadar işte Venüs'ümüz dahil e, Akrep Burcu'nda.
<laughs> Oo.
E, dolayısıyla da e, akrep olunca biraz akan sular da korkarlar bizden. <laughs> Gerçekten akreplerden biraz korkulur.
Ama akreplere baktığımız zaman akrepler de hemen bir atılım yapmaz bu arada.
Sakin ve içten, aynen aynen.
Bekler, bekler, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Bu da ülkemize yansımış yani bu özellik.
Evet, evet, evet.